Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, bu videomda sizlere şöyle hem bu örgü modelinin yapılışını hem de atkının yapılışını anlatacağım. E, atkımız altı yaşından itibaren kız çocuklarımıza olabilecek bir atkı. E, altı ile on yaş arası diyebilirim. E, ben yine şimdi bitirdikten sonra ölçüsünü vereceğim. Siz e, ona göre zaten boyunu uzatıp kısaltabilirsiniz. Ben şöyle ucuna şöyle bir çalışma yaptım. İster bunu yapmazsınız, şöyle sade bırakırsınız. Ee, isterseniz de ben yine şimdi çiçeklerin yapılışını da göstereceğim. Ona göre siz de eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle şimdi e, bu ölçülere ben kırk bir ilmek başladım arkadaşlar. kırk bir ilmek, hemen eninin uzunluğunu size söyleyeyim. Eni on yedi buçuk santim, on sekiz santime çok yakın diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar başta ve sonda birer tane ilmek bırakıyorum. Diğer modelin oluşumu üç tane ilmekten oluşuyor. Yani siz e, üç ve üçün katı artı kenarlara birer ilmek ilave ederek ilmek sayınızı e, ayarlayabilirsiniz. Direkt lastik yapmadan modele geçiyorum. O yüzden bunu burada bıraktım. E, modele başlarken de böyle başlayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk başta kenar ilmeğimi bir tane ördüm. Şöyle iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Çıkarıyorum. Önüne bir tane doluyorum. Diğer ilmeğimi düz örüyorum. Model bu kadar arkadaşlar. Bundan sonrasında hep böyle devam edeceğiz. Yine iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Çıkarıyorum. Önüne bir tane doluyorum. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. Tekrar devamında iki ilmeği bir aldım. Önüne doladım. Bir tane ördüm. Tekrar iki ilmeği bir aldım. Önüne doladım ve bir tane ilmeğimi düz ördüm. Sıranın sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Şimdi şöyle hızlı hızlı bitireyim. Arkayı da göstereyim. Arkası da aynı aslında. Ama yine de bir göstermekte fayda var tabii ki.
Şöyle az kaldı. Videoyu durdurmak da istemedim. Şöyle hemen. Ee, ben kenar ilmekleri arkadaşlar, sonunda kalan kenar ilmeği örmüyorum. Ee, diğer taraftan düz öreceğim için ipi kendime doğru aldım ve boş bırakıyorum. Ben başlarda örüyorum genelde. Ee, şöyle düzgün durmasını da sağlıyor. Diğer türlü yaparsanız, diğer türlü de yaparsanız hani, e, o zaman da bitirirken örüp başta örmeden alan arkadaşlarım da var. Bu da doğru. Şimdi arka tarafa geçtik. Kenar ilmeğimi ördüm. Tekrar aynı şekilde iki ilmeği birlikte aldım, ördüm ve önüne doladım. Sonraki ilmeği düz ördüm. Tekrar iki ilmeği birlikte alıp önüne doluyoruz ve diğer ilmeğimizi düz örüyoruz. Tekrar iki ilmek bir alıp diğer ilmeğimizi düz örüyoruz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bütün sıraları bu şekilde yapıyoruz. Arkası da önü de aynı. Çok kolay ve bence, e, çabuk ilerleyen ve gösterişli bir model. Bunu başka örgü modellerinizde de kullanabilirsiniz. Ben atkıda kullanmayı tercih ettim. Ama yelekte de süveterde de gayet güzel olabilecek bir model. Şimdi bunu, ipim zaten çok az kaldı arkadaşlar. İpim bu arada, e, üç buçuk numara, pardon dört numaraya uygun bir ip. üç buçuk ya da dört ama ben dört numarayla ördüm. E, bir yumak ipten şu kadar ipim kaldı. Bunun bir kısmını şu ucundaki saçaklar için ayırdım. Geri kalanını da, e, şimdi ölçeceğiz zaten. Bir miktar daha öreyim. Kesme işlemini yapayım arkadaşlar. E, tahmini yüz otuz santime kadar öreceğim sanırım. Onu tamamlayayım. Daha sonra şunları yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, yeterli uzunlukta yaptık. Bir de ipim bitti, o yüzden artık bu kadar. Şöyle bir düzelteyim. Şöyle iki kat altmış bir santim olmuş. Yani toplamda yüz yirmi iki santim olmuş arkadaşlar atkımızın boyu. Şimdi kesme işlemini yapalım. Çoğunuz biliyorsunuz ama şöyle tekrar yine göstereyim. İki ilmeği bir alıp sağdaki şişimdeki kalan ilmeği diğerine aktarıp yine iki ilmeği bir alıyorum.
Şöyle yine yavaş göstereyim. Sağdaki ilmeğimi soldaki şişimle şişimdeki ilmekle birleştirip kesiyorum arkadaşlar. Bendeki bir yumak ipten e, bu uzunlukta çıktı. Siz tabi hani boyunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha uzun isterseniz daha uzun, daha kısa isterseniz o kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu kesim işlemini yapıp e, şu saçaklar için tekrar geleceğim. Kesim işlemini de tamamladım. Şimdi şu sondaki ilmeğimizi şöyle birazcık uzun kesip şöyle içinden geçirip bunu da bir püskül saçak yaptım arkadaşlar. Şimdi şu saçaklarımızın yapımına geçelim. Şöyle yirmi yirmi beş santim kadar iplerimizi kestik. Şöyle en baştan başlayıp, en başta zaten bir tane var. Onun hemen yanına. Ya bunu bu, e, şey dizaynı çok da önemli olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Hani göz kararı takabilirsiniz. Tabii çok ayrık olmasın. O yeterli. Şöyle ikiye katlıyoruz ipimizi. Alttan içinden geçirdim. Daha sonra şöyle ipimi içinden geçirip sıkıştırıyorum. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Şöyle iki kat yapıyorum. Şuradan hemen yanından ilmeklerin bittiği yerden yapabilirsiniz. Ya da şu boşluk var. Boşluktan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tığ yardımıyla yaparsanız daha kolay olur. Tığımı üstten altı çıkardım. Şöyle katladığım yeri ucuna taktım. Şöyle yakın yapayım. Bunu buradan çıkardım. Tığımla işim bitti. Tığı sadece yardımcı olarak kullanıyorum. Şöyle içinden geçiriyorum ve çekiyorum.
Şöyle. Hepsini sırayla yapıyoruz. Benim diğerinde kaç tane gitmiş? Hani önceden keserseniz diye sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz tane e, bundan keserseniz yeterli olur arkadaşlar. Bakın şöyle şu şekilde aralıkları, hani çok ayrık da değil, çok bitişik de değil, ortalama göz kararı bir şey e, yapabilirsiniz. Şimdi şu çiçekleri de göstereyim arkadaşlar. Daha sonra e, atkımızı tamamen bitirip sizinle paylaşayım. Şöyle altı tane küçük, dört tane de büyük çiçeğe ihtiyacımız var. Ee, ben yine diyorum hani örgüde siz nasıl severseniz onu yapabilirsiniz. İsterseniz bunu daha da çoğaltabilirsiniz. Ama benim için bu kadar yeterli oldu diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle küçük çiçeğin yapımını gösteriyorum sizlere. Yine normal üç buçuk dört numara şişle örebileceğim bir ip. Bunlar benim evimde kalan e, artık ipler. O, öyle değerlendirmek istedim. Şimdi küçük için şöyle sihirli halkamızı yapıyoruz. Şuradan geçiriyorum. Bir, iki zincir çektim. Önüne doladım. Şöyle sihirli halkayı bırakmıyorum arkadaşlar. Bir, ikili trabzan yaptım. Tekrar ikili trabzan yaptım. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Toplamda üç tane ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Daha sonra önüne doluyorum. Tekrar halkamın içinden, pardon, önüne dolamayalım arkadaşlar. Öyle çok kaba olacak. Önüne dolamadan halkanın içinden geçirdim. Sonra tekrar önüne dolamadan halkanın içinden bir tane geçirdim. Tekrar bir, e, bir tane ilmek attım. Bir zincir çektim pardon. Önüne doladım. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Daha sonra önüne dolamadan birlikte çıkarıyorum. Sonra tekrar önüne dolamadan bir tane çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu arada şu sihirli halkamın ucunu birazcık şöyle çekiyorum ki örmesi daha kolay olsun. Dolamadan bir tane ördüm. Yine dolamadan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra yine önüne dolamadan bitiriyorum arkadaşlar. Sonra şu alttaki ipi çekiyoruz ve sıkıştırıyoruz. Şu yandaki yere de şöyle bir tutturursak çiçeğimiz daha düzgün duracaktır. Şöyle çıkarıyorum. Bunu arkadan şöyle bağlıyorum. Sökülmemesi için. İkinci kez bağladım. Ve sonra kestim. Küçük çiçeğimiz bu şekilde. Şimdi büyük çiçeğimi göstereceğim. Yine büyük çiçekte de sihirli halkamı yapıyorum. Şöyle alttan geçiriyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Parmağımı çıkarayım. Şimdi önüne dolamadan arkadaşlar şöyle alttan zincirimi, e, ilmeğimi aldım. Önüne dolamadan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane yaptım. Şöyle alttan yine sıkıyorum. İpimi çekiyorum, sıkıştırıyorum. Daha sonra şu önüne dolamadan şu uçtaki çektiğim zincirin ucuna batacağım inşallah. Of, niye böyle zor oldu? Oradan çıktıktan sonra şu şekilde buradan çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yuvarlak yaptık. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. Şu battığımız yer şöyle bir zoomlasa. Şöyle ilmek ilmek görünüyor ya arkadaşlar. Şimdi şu battığım yer çok iyi zoomlayamadı. Şu arada bir tane zincir bırakıyorum. Diğer zincire batıyorum. Önüne dolamadan batıyorum, çıkıyorum ve kendi zincirimden geçiriyorum. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. Yine arada bir tane bırakıp yanındakine batıyorum. Çıkarıyorum ve tekrar içinden geçiriyorum. Tekrar beş tane zincir. Yine ortada bir tane zincir bırakıyorum. İçlerinden geçiriyorum. üç, dört, beş zincirimi çektim. Arada yine bir tane bıraktım. İçinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yine arada bir tane bıraktım. Ve kendi ilmeğimden de geçirdim. Şimdi toplamda toplamda altı tane şöyle yapmış olacağız. Sonuncuyu yapıyorum. üç, dört, beş.
Zaten diğerine denk geliyor arkadaşlar. Diğerinin tam altındaki ilmeğe batıyorum ve çıkıyorum. Daha sonra şimdi şu yaptığım e, zincirler var ya, boşluklar oldu. Şimdi bu boşlukların içine yine dolamadan tığımı batırdım. Tekrar aynı yerden çıkardım. Daha sonra bir, iki tane zincir çekiyorum ve dört tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa batıp kendi zincirimden çıkıyorum. Sonra diğer yuvarlağa atlayacağız. Yine içinden çekip şöyle çıkarıyorum. Yine iki zincir ve dört tane ikili trabzan. Tekrar iki zincirimi çekip yine burada birleştiriyorum. Bu sefer diğerini atlıyorum. Bütün boşluklarda aynı işlemi yapıyorum. Şu kalan üç taneyi de bitireyim geleyim arkadaşlar. Çiçeğimizin bütün yapraklarını bitirdikten sonra bir zincir çekiyoruz ve kesiyoruz. Çiçeğimiz tamam. Bunu da şöyle arkadan şöyle bir yerden geçirip şu iki ipi bağlarsak birbirine daha sağlam olacaktır. Şimdi bu çiçeklerimizi de hazırladıktan sonra arkadaşlar şöyle saçakları yapacağız. Bunları da dikiş ipliğiyle buraya şu kenarlardan tutturacağız arkadaşlar. Yani zaten alttan ip belli olmuyor. Yani böyle minik minik çok e, hani oradan oraya geçmezseniz e, zaten bunu tutturması çok kolay arkadaşlar. Şimdi bunları tamamlayalım. Atkımızın bitmiş haliyle tekrar sizlerle birlikte olayım.
Evet arkadaşlar, atkımızı bitirdik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından ya da Yaseminden Örgüler Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, hepinize kolaylıklar diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.